Ballar, ne yapıyorsunuz? Az önce iki tane video çektim bu saçla, bu makyajla, bu açıyla. Şimdi günlük vloguma da başlayayım dedim. Saat olmuş 3.45. Bugün hiçbir şey çekmedim. Arkada yanında koltukta kayınvalidem uyuyor. Duyduğunuz nefes sesi ona ait. Ya, <laughs> yoruldu. Yani nefes sesi duyarsanız kendisine ait. Ay ben dün ilginç bir gece geçirdim. Gece 4 civarı kalktım ve sancım vardı. Ama sancı mı derler ya, ben hala onun ki içinizde deneyimli olan biriyle konuştuk bu konuda. Öpüyorum kendisini de. Bizim doğumlarımız bayağı yakın olacak sanıyorum birbirine. Kızcağız bunun benim bu yaşadığımın yalancı sancı olduğunda iddialı. Ben de yok canım olamaz. Yalancı sancı şöyle olur. Böyle sanki 10 tane çocuk doğurdum. Ne biliyorsun dinle yani. Gece 4 civarı sancı olduğunu tahmin ettiğim bir feeling, bir his yaşadım. Biraz too much information olacak. Erkek takipçilerim kusura bakmasın ama öğrenin. Yarın öbür gün karınız da bu duyguları yaşayabilir ya da ablanız, anneniz, hani bilmekte fayda var. Ya da belki yok ama rahatsız oluyorsanız atlatın buralarını biraz. <clears throat> Regl sancısı gibi. Ben regl diyemiyorum. Regil gibi oluyor. Adet sancısı gibi bir ağrı vardı ki hamileliğim boyunca ikinci kez hissediyorum bunu ilk defa. Öyle bir ağrı. Kalktım. Gece olmak bitmek bilmeyen çiş hissiyle kalktığımda bu sancı vardı. Ve <clears throat> böyle çok şiddetli değil ama rahatsız ediciydi. Sonra bir 2-3 dakika sürdü, geçti. Arada uyuyakaldım geçince. Sonra sabaha karşı bir daha kalktım. Gene aynı sancı. Biraz daha şiddetli. Ondan sonra gene kendi kendine geçti. <clears throat> Sonra sancı tekrar vurdu. Tekrar geçti. Ben tabii panik olmamaya çalıştım. Hani yani sonuçta artık hemen hemen 9 aylık hamileyim yani. 3 gün sonra 9. aya gireceğim. Bunlar normal. Ama <clears throat> ne bekleyeceğimi bilmiyordum. İşte bu Braxton Hicks dedikleri yalancı sancı mı diye düşündüm. Sonradan da benim aklıma Braxton Hicks sanki sadece karında sertleşmeyle olur. Yani o şekilde anlarsın gibi geldi. O yüzden yok yok değildir falan dedim kendi kendime. Fakat sonradan biraz okuduğumda bazı kadınlar bunu karında sertleşme ve kasılma olarak algılarken bazı kadınlar adet sancısı gibi hissediyormuş. Yani başlayan belki de yalancı sancılarım, emin değilim. Charlie hemen panik oldu. Bu arada Charlie şu an uçakta Arizona'ya gitti. Yani belki de inmek üzere. Çok mutsuzum. <laughs> Yani ne bileyim. Sevmiyorum. Charlie'den uzak olmayı sevmiyorum. 3 günlüğüne gitti. Gerçi gelecek. Perşembe günü gelecek ama Yani ve iş için gittik. Önemli diye gitmesi. Hani istiyordum. Yani istemiyordum gitmesini tabii de bir yandan da istiyordum onun işi için sonuçta. Her neyse o gider ayak bunun olması tabii Charlie'yi de panik ettirdi. Hemen dedi bana işte doktoru ara, şöyle yap böyle yap hani. Ama doktor aramalık bir şey yok. Geçti netekim. Ondan sonra her neyse ben tekrar uyumuşum. Ta ki 11.30'a kadar uyudum. Sabah 6'da tekrar uykuya dalıp 11.30'da kalktım. 11.30'da kalktığımda <clears throat> ağrım sızım yoktu. Charlie'nin teyzesi bana mesaj atmıştı birkaç gün önceden. Beraber bir şeyler yiyelim hani öğle yemeğine gidelim pazartesi günü diye. O geldi. Kayınvalidem, ben ve kendisi öğle yemeğine gittik. Yemek yedik, sohbet ettik. Aydalarla olan tatilimi anlattım. Herkes Aydalara bayılmış. Biliyorsunuz Şükran gününde hep beraberdik. Charlie'nin ailesi bayılmış onlara. Onlar da Charlie'nin ailesini sevmişlerdi sağ olsunlar. Şey oldu. İbo'yu, yani Charlie'nin bütün ailesi İbo'yu çok seviyor. Gördükleri kadarıyla tabii. Özellikle bu Loretta teyze çok çok seviyor. Ve ben sabah bir ara İbo ile mesajlaşıyorduk. Biliyorsunuz biz çarşamba günü İbo ile Los Angeles'a gideceğiz beraber. Annemi almaya. Sabah İbo ile mesajlaşıyorduk. Dedim böyle böyle benim biraz sancım var falan. Hiç İbo bir panik oldu. İşten sonra geleyim, hani işteydi çocuk. İşten sonra geleyim <clears throat> doktora gitmen gerekiyorsa falan diye. Sözün özü yani İbo bana burada cidden kardeş gibi. Onun desteği benim için çok büyük. Şu an kayınvalidem burada kaldı ki arabamız burada. Ben kendim de gidebilirim doktora. Ama onun bunu teklif etmesi bile harika. Biz yemekteyken de aradı. İşte ne yaptın, ne ettin, geleyim mi falan dedi. <laughs> Dedim ciğersin ya, ciğersin. Bu'yu çok seviyorum. Çok. Neyse sonra eve geldik. Benim bugün ev temizlemem lazım. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü yarın hiç fırsatım olmayacak. Yani 2 tane doktor randevum var. Akşam da çalışmaya çalışacağım. Yani kendimi zorlamak istemiyorum bir yandan ama bir yandan da şu son günümü de becermek istiyorum. Gideyim çalışayım istiyorum. Bakalım. Şu an kendimi iyi hissediyorum. Yani sabah ağrım falan vardı ama şu an iyiyim. Eğer böyle iyi hissetmek... Kayınvalidem nefesten horlamaya geçti. Püf, nedir ya? Kıyamam, üstüne de battaniye yanmış. Ay anneannem gibi, anneannemi hatırlatıyor. Anneannem de böyle yanımda püfleye püfleye uyurdu. Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Ay bu arada hani diyordum ya size hiç yukarılarda hissetmiyorum tekmeleri diye. Sanırım bizim kızın boynu uzadı. Babasına çekmeye başladı. Boynu değil, boyu uzadı. Babaya çekmeye başladı. Yavaş yavaş tam ne diyorlar, rib cage diyorlar ona. Tam kaburgamda olmasa da yukarılarda hissetmeye başladım tekmelerini hafif hafif. Ve bir ara durulmuştu tekmeleri, yani hareketlerini hissediyordum ama tekmeler durmuştu ama dünden beri gene sağımda özellikle beni güzel güzel tekmelemeye başladı. İçimde yani doğum yaklaşıyormuş gibi bir his var diyeceğim. Herhalde yaklaşıyor yani şurada toplasanız 3 haftaya kadar sanırım doğacağım. <laughs> Yani en fazla 3 hafta olacak galiba. Bir ay olmayacak. Daha kısa da olabilir.
2 haftada olabilir, bir haftada olabilir, bilmiyorum. Çok kısa olacağını sanmıyorum. Öyle haftaya doğuracağımı falan sanmıyorum ama yaklaşıyor artık. Annem ve Charlie geldikten sonra her an doğurabilirim. Bana uyar, benim için sorun değil. Korkuyorum. Heyecanlıyım. Mutluyum. Hiç hazır değilim. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Kafayı yemek üzereyim. Muhtemelen 6,5 dakikadır çocuk muhabbetinden baydınız. <clears throat> Böyle. Böyle. Şu an söyleyecek başka bir şey yok sanırım. Dediğim gibi ortalık toplamam lazım. Yavaş yavaş orada toplayayım. Yarın hiç fırsatım olmayacak. Çarşamba da annem geliyor. Heyecan dorukta. Aptal gibiyim, cidden aptal gibiyim. Ne düşüneceğimi bilemez haldeyim. Dünkü videoma yaptığınız yorumlar için her zamanki gibi çok teşekkür ederim. Böyle. Gideyim ben şimdi. Kayınvalidem uyurken pıtır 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 ortalığı toplamaya çalışmamı uyandırmadan sonra ilerleyen saatlerde görüşelim. Bomba bir şey oldu. Bomba falan değil ama tam şu anda yaşanıyor diye anlatacağım. Elif diye bir takipçim Instagram'dan mesaj atmış. Senden duydum chai tea latte, sanki daha önceden bilirmişim gibi canım onu istedi. Hemen gittim aldım ve çok beğendim diye. En son pazar günü, cumartesi günü Los Angeles'ta içtim chai tea latte. Bok gibiydi, <laughs> hiç güzel değildi. Kızcağıza da onu yazdım. Güzel olunca çok güzel, güzel olmayınca çok kötü diye. Öyle. Bu arada Instagram'da post yaptığım kendisiyle ilgili hususu tanışın. Yeni ağız kenarı çizgim cibiliyetsiz kendisinin adı. Yalnız makyajım ne kadar hoş görünüyor bu ışıkta. Hafif bir parlaklık, azıcık yağ, azıcık highlighter. Arkada çılgınca gürültülü televizyon. Çünkü bizim evde sağırlar var biliyorsunuz. Rujumun üstüne de YSL'nin bu rujunu sürdüm. Ve çok hoş durdu. Bundan sonra bunu deneyeceğim. <laughs> Neyse, bunları anlatmak için geldim. Gidiyorum. Ballar. Okey, yeni bir yöntem deneyeceğim. Ses nasıl gelecek bilmiyorum. Allah'ım tipime bak bu arada. Banyo yaptım. Banyoda exfoliating yaptım. Yani böyle ne derler? Peeling yaptım. Baya baya. Kıpkırmızı olmuşum. Çıkınca üstüne kremlerimi falan sürdüm. Şu an salonda kayınvalidemle oturuyoruz. O televizyon izliyor. Niye kulaklık taktım ve kulaklıkla konuşuyorum? Dışarıdan gelen kıpkırmızı durdum. <laughs> Dışarıdan gelen sesi fazla duymayın diye. Ben böyle video çektiğim zaman salonda insanlar televizyon izlerken çektiğim zaman rahatsız oluyorsunuz bazılarınız gelen sesten haklı olarak. Ben de yani şu an kayınvalidem televizyon izliyor. Ona televizyon sesini kıs demek istemiyorum. O yüzden çenemde de sivilce. Şu an kendime bakamıyorum bile, çok kötü. O yüzden bir de bir kulaklıkla deneyim dedim. Benim kulaklıkla takmam ve kulaklıkla mikrofonla konuşmam bu videonun sizin tarafınızdan duyulmasına nasıl bir fayda sağlayacak bilemiyorum ama bir an beynim çalışmadı ve bunu denemek istedim. Bakalım. Saat 11'e geliyor. Birazdan yatacağım, uykum var. Yarın benim için yorucu bir gün olacak. Bahsetmiştim sanırım iki tane yarın Randevum var. Onun dışında çalışmaya çalışacağım. Böyle. Charlie yok. Charlie'siz çok garip ev. Yani çok sessiz. Çok böyle içim huzursuz. Yani benim Türkiye'ye gidişim ve Türkiye'de bir ay kalışım dışında ilk defa ayrı kalıyoruz. Ve ben Türkiye'ye gittiğimde ki 3 sene sonradan gitmiştim. Yani 3 sene ailemi görmedikten sonra gitmiştim. Buna rağmen ilk gittiğim gün sabaha kadar ağlamıştım Charlie diye. Biraz ruh hastasıyım. Biraz düşkünüm kendisine. Şu an böyle orada Arizona'da tek başına bir otel odasında olduğunu bilmek garip bir şekilde üzüyor beni. Manyak mıyım neyim? Charlie'ye karşı ruh hastası bir koruma duygusu var bende anlamadığım bir şekilde. Neyse ama iş için orada ve gelecek birkaç güne. Sabah ağrılarım olduğundan bahsetmiştim. Gün ilerleyen saatlerimde olmadı fakat az önce duş alırken duşta böyle bir rahatsız hissettim. Artık karnım çok büyük, çok ağır hissediyorum. Hareketlerim zorlaşıyor. Yani ister istemez bunlar beklenen şeyler, şikayet etmiyorum. Ama son 2 gündür cidden artık zorlaşmaya başladı. Biraz daha dişimi sıkacağım. Yarın çalışacağım sanırım. Gene de belli olmaz, hani son anda değişebilir. Çarşamba günü de Los Angeles'a gitmem lazım. Normalde İbo tek başına gidebilir, dert etmiyor ama Los Angeles konsolosluğundan almam gereken evrak var. O yüzden benim aslında gitmem gerekiyor gidebilirsem. Böyle yani bakalım. 2 gün daha dişimi sıkacağım. Biraz yorulacağım ama bundan sonrası iyi olacak ümit ediyorum. Annem geldikten sonra ve Charlie geldikten sonra açıkçası günlük hayatımda çok yapmam gereken şeyler olmayacak. Tabii ki bu demek değil ki son 2-3 haftayı tamamen yatarak geçireceğim ama hani atıyorum uzun yola gitmeme gerek kalmayacak, iş olmayacak, kendimi fiziken çok zorlamamı gerektirecek şeyler olmayacak. Evin içinde yapmak istediğim bir şeyler var ama yani evin içinde yapılması gerekenler de yavaş yavaş yapabilirim. Annem burada olacağı için o yardım eder falan. Bakalım. Böyle. İyi yani iyiyim. Böyle biraz bugün tatsızım. <laughs> Ama önemli değil. Yani annem gelecek gün onun müthiş bir heyecanı var. Birazcık böyle işte hafif ağrılarımın olması falan tadımı kaçırdı ama yani çok önemli şeyler değil bunlar. Hayatta ne dertler var. Benimki dert mi? Bugünkü video muhtemelen kısa gelecek size ve muhtemelen kızacaksınız bana. Ne kadarlık olmuştur herhalde 10-11 dakikalık falan oldu toplam. Bu kadar kısa video mu olur diye. Ama bugün böyle bir gündü. Arada böyle oluyor biliyorsunuz. Ümit ediyorum yarınki daha uzun olacak. Yarın sabahki testten sonra eğer söylemeye, anlatmaya değer bir şey varsa yani o testte zaten size bahsederim. Onun dışında yarın kayınvalidem alışverişe gitmek istiyor. Yemeklik alışverişi ama bilmiyorum o kadar ne gücüm olacak mı? <laughs> Ekranın üstünde böyle küçük çizgi gibi bir şey var. Tam öyle bir yerde duruyor ki sanki şuramda bıyık varmış gibi. Ki olabilirdi. Saçlarımı boyamam lazım. Dün müydü? Evet, Charlie dedim boyayalım diye ama laf karıştı bir şekilde. Boyamadık. Annem gelince artık boyarım.
Uykum geldi. Size video çektim bugün. Başka bir video. Aktüeliden gelenler videosu. Duştan sonra göz kremimi sürerken yine fark ettim. Göz kremi cidden fena değil. Yani benim daha önce kullandığım kreme göre yapısı çok çok daha böyle sanki içinde silikon var gibi. Ama bir sürü şeyin olmadığını söylüyorlar ve silikon da olmayan maddelerden biri tahmin ediyorum. Fakat sürüşü çok güzel, böyle yumuşacık bir hissi var. Cidden sevdim. Ve aynı şekilde orada o videoda çok övdüğüm, sürümünü çok övdüğüm, yani henüz etkilerini çok bilmiyorum ama sürerken hissettiğim hissi çok övdüğüm yüz kremini de sürdüm ve cidden his olarak çok güzeldi. Ümit ediyorum uzun vadede işe yararlar. Şu yeni yeni çıkan sevimsiz çizgilerime de derman olup. Gerçi artık bir çizgi olduktan sonra onu açacak bir kuvvet var mıdır bilmiyorum ama neyse. Şu an bu kadar konuştum. Ses falan çok kötüyse yıkılacağım resmen. O yüzden bunu kapatayım. Bakayım ses olmuş mu? Eğer olmuşsa bundan sonra dış ortamın çok gürültülü olduğu zamanlarda böyle çekmeye çalışabilirim. Gerçi şu an sessiz olmasının sebebi kayınvalidemin lavaboda olması. Ben konuşmaya başlayınca televizyon sesini kıstı. <laughs> Sağ olsun. Ama bakalım. Böyle başka söyleyecek bir şey var mı inanın bilmiyorum. Sanırım bugünlük bu kadar benden. Zaten çılgınca esneme isteği var şimdi. Hemen bu videoları yükleyip yatağa gideceğim. Saat 11 olmuş, evet, uyku zamanı. Ben şu an bu videoyu çekerken siz benim bugün eklediğim diğer işte o aktüel videosunu izliyorsunuz muhtemelen. Çünkü onu yayınladım. Arkasından bu gelecek. Bir günde iki video. Umarım, yani bu biraz kısa olmasına rağmen ümit ediyorum hiç yoktan iyi olacak sizin için. Yarın yine görüşmek üzere. Bu arada günlük vloglar dışında istek videolarınız varsa onları da yazarsanız sevinirim. Yani ne tarz videolar çekmemi istersiniz. Çünkü bazen iki video yayınlamak sorun olmuyor benim için ve sadece sürekli sürekli günlük videolardan belki sıkılanlarınız vardır. Hani onun dışında başka şeylerden de konuşalım isterseniz ya da ne bileyim işte bitenler, favoriler, bilmem ne, makyajla ilgili bu tarz videolar falan istiyorsanız bana söylerseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video kısa olduğu için de üzgünüm. Yarın ümit ediyorum daha uzununu yayınlayabilirim. Çok öptüm. Hoşçakalın.